Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir video ile karşınızdayım. 2022 LGS tercih sürecinde kafanızdaki soru işaretleri mümkün olduğunca azaltmaya çalışıyorum. Hatırlayacaksınız, önceki videolarımda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu LGS'ye ait raporları incelemiştik ve geçmiş yıllardaki sayısal verilerle karşılaştırmıştık. Bu yüzden bu sene daha fazla şansınız olduğunu söylemiştim. Hem sınava giren öğrenci sayısının azlığından dolayı hem de bu yıl kontenjan sayısındaki belirgin artıştan dolayı bu yıl daha şanslı olduğunuzu söylemiş. Biliyorsunuz internette LGS tercih süreciyle ilgili birçok video var ve bu videoların altındaki yorumlara baktığımda, yine benim videolarıma gelen yorumlara baktığımda birçok hatalı yorumlar gördüm. Bu yüzden bu videomda bu hatalara değineceğim. Yani tercih sürecinde işte yüzdelik dilimler olsun, sıralama olsun, puanlar olsun, bunlarla ilgili çok yanlış yorumlar fark ettim ve bu yorumları, yanlış fikirleri, düşünceleri düzeltmek için sizlere bu videoyu hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bu yüzden şimdiden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayalım. Hemen bu hatalar neymiş ve doğrusu neymiş, bunlara geçelim. Şimdi önceki videomuzda bakın görmüş olduğunuz gibi şu şekilde geçen yıl ve bu yıla ait mezun olan, sınava giren kontenjan ve oranlar hakkında bilgiler vermiştik bakın. Yani sonuç olarak ne demiştik? 2021'de sınava giren öğrencilerin %16,7'si kadar kontenjan ayrılmıştı. 2022'de ise bakın sınava girenlerin %18,6'sı kadar bir kontenjan ayrılmıştı. Yani yaklaşık olarak %2'lik bir artış vardı. Bu da tabii ki sizin için büyük bir avantaj sağlıyordu. Daha sonraki videolarımda lise türleri açısından sizlere ve yüzdelik dilimler açısından bu dilimleri daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Ancak ondan önce bir kafanızdaki soru işaretlerini, yanlış düşünceleri ve yorumları düzeltmek adına bu videoyu yaptım. Sizlere en çok karşılaştığım 4 büyük hatayı örnek verdim ve bunları düzeltmeye çalıştım. Hemen başlayalım. Şöyle bakın, birinci hatamız neymiş? Şimdi yüzdelik dilim artışında kontenjanı sabit tutmaları. Evet, şimdi yüzdelik dilime bakın bakıyoruz. Mesela bir örnek verelim. 2021'de, evet 2021 LGS'de 150 bininci adayın dilimi diyelim ki %10. 2022 LGS'de yine 150 bininci adayın dilimi %10'dur diyorlar ve bu öğrenci geçen yılki %10'luk okula girebilir diyorlar. Evet, şimdi bu ifademiz doğru bir ifade mi? Tabii ki yanlış bir ifade. Evet, her ne kadar geçen yıl ve şimdiki yıl LGS'ye giren öğrenci sayısı neredeyse aynı olmasına rağmen, yani eğer sıralamanız ikisinde de aynı olsaydı yüzdelik dilimimiz de tabii ki neredeyse aynı olacaktı. Bu doğru.
Ancak bu öğrenci geçen yılki %10'la kapatan bir okula mı girebilir sadece? İşte bu ifade yanlış bakın. Niçin yanlış? Çünkü kontenjan sabit değil. Bakın kontenjan burada sabit mi kalmış? Hayır, 174 binden 192 bine yükselmiş. Demek ki bu yıl %10'luk dilime sahip bir öğrenci geçen yıl bu dilimin daha altındaki bir okula ne yapabilir? Yerleşebilir. Yani %9'luk, %8.8'lik bir okula yerleşme şansı tabii ki de fazla. Çünkü bakın neden? Kontenjan bu yıl artmış. Bu dilim hesabını zaten sizlere hemen bir sonraki videomda açıklayacağım. Neredeyse her dilimdeki işte %2'lerden başlayarak %5, %10, %18, %20'ye kadar bakın bir aralık tanımlayacağım sizlere. Bu yıl sahip olduğunuz dilim geçen yıl hangi dilime denk geliyor? Bunu detaylı ve basit bir şekilde sizlere anlatıyor olacağım bir sonraki videomda. O yüzden kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayalım ve ikinci hatamıza geçelim bakalım neymiş. İkinci hatamızda ise bakın yapılan hata en çok karşılaştıklarımdan biri yine tüm lise türlerinde kontenjan avantajının aynı kaldığının düşünülmesi. Evet, şimdi kontenjanlar arttı dedik. Doğru, 174 binden 192 bine çıktı. Ancak bakın farklı lise türleri var tabii ki. Anadolu Lisesi var, Fen Lisesi var, işte İmam Hatip Lisesi var. Bunların hepsi aynı oranda mı arttı? Yani hepsi atıyorum işte %2 oranında mı arttı? Tabii ki hayır. Yani geçen yıl mesela yine bununla ilgili video yapmıştım. İşte Anadolu liseleri fazla artmıştı. İşte başka liseler daha az. Geçen yıl gerçi azalma olmuştu biliyorsunuz kontenjanlarda. Yani farklı lise türlerinde artış veya azalış miktarı, oranı tabii ki de sabit değil. O zaman bu avantaj bakın hepsinde aynı oranda değil. Tabii ki bütün lise türlerinde bu yıl bir avantaj söz konusu. Çünkü hepsinde bir artış oldu. Evet, o zaman hepsinde bir avantaj söz konusu. Ancak hangilerinde daha çok avantaj var veya daha az avantaj var? Bunlar işte farklı değerlere sahip. Yine sonraki videomda buna değineceğim. O yüzden bakın buradaki yanlışlığı nasıl düzeltiriz? Lise türlerindeki kontenjan artışı hepsinde aynı oranda değil. Gelelim en çok karşılaştığımız hatalardan diğerine, üçüncü hatamıza. Bu yılki dilimim ile geçen yıl daha iyi dilimde olurdum ifadesi. Evet, mesela 2022 LGS'de dilimim %10, 2021 LGS'de dilimim %5 ifadesi. Bakın bu ifade de yanlış. Çünkü öğrenci sayısı bakın aynı. Öğrenci sayısı aynıysa o zaman sizin şimdiki diliminiz %10 ise siz kaçıncı olmuşsunuzdur? Yani 1 milyon bunları kabul edersek bakın şu küsuratları atarsak 100 bininci olmuşsunuzdur 2022 LGS'de. 2021 LGS'de de 100 bininci olsaydın yine kaç yüzdelik dilimin yine kaç olacaktı? Yine %10 olacaktı tabii ki. Yani sizin yüzdelik diliminiz değişmiyor bakın. Bu yıl değişecek olan şey ne?
Geçen yıl okulların kapattığı yüzdelik dilim değişecek ve okulların taban puanları değişecek haliyle. Bakın ilk videolarımda zaten bunu açıkladım. Çünkü geçen yıla göre bu yıl 400 puan ve üzeri veya 300 puan ve üzeri alan öğrenci oranı ve yoğunluğu daha fazla. Dolayısıyla bu da okulların taban puanlarını yükseltecek ve dilimler de, okulların dilimleri de ne olacak bakın değişmiş olacak kontenjan artmasından dolayı. Gelelim dördüncü yapılan hataya. Bu yılki puanım ile geçen yılki aynı puan aynı değerde düşüncesi. Evet, zaten bakın hepsi aslında birbirine çıkıyor, aynı yola çıkıyor. Bu ifademiz de yanlış bakın. Az önce söylemiştim çünkü bu yıl sorular biraz daha kolay geldi öğrencilere. Öğrencilerin net ortalamaları, doğru sayı ortalamaları yükseldi. Özellikle matematik ve fen derslerinde biliyorsunuz doğru sayı ortalamaları yükseldi. Dolayısıyla daha fazla doğru yapınca öğrenciler nasıl puan aldılar? Daha yüksek puan aldılar tabii ki. Yani bu yılki alınan 400 puanla işte siz %10'a girebildiniz ancak geçen yıl alınan 400 puan ile %5'e girebiliyordu öğrenciler. Dolayısıyla tabii ki aynı değerde değildir. Evet arkadaşlar, bu videomda size LGS tercih sürecinde en çok yapılan 4 hatadan bahsettim ve bunun doğrularını size açıklamaya çalıştım. Eğer bunları anladıysanız tercih sürecinde bakın daha doğru, daha mantıklı kararlar alabilirsiniz. Sonuç olarak bakın önemli olan ne? Sizin puanınız değil, yüzdelik diliminiz ve sıralamanız. Yani geçen yıllara göre bunları kıyaslamanız gerekiyor. İşte bu yüzden sizlere bir sonraki videomda bu yılki yüzdelik dilimleriniz geçen yılki hangi yüzdelik dilimlere denk geliyor bunu bahsedeceğim ve çok basit bir şekilde anlatacağım. Hepinizin anlayacağını düşünüyorum. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve bildirimleri açarak yeni videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.